Şimdi Gümüşhacıköy Bedesten'deyiz. Bugün bizim yolculuk başlayacak İstanbul'a doğru. Biliyorsunuz geçen hafta gelmiştik. Bir haftadır işte Gümüşhacıköy ve köylerini gezdik.
Merhaba.
Ee, bir gezdik, bayramlaştık, mezarlarımızı ziyaret ettik, mevlütlerimizi yaptık. Esnaflarımızdan alışverişler yapıp özellikle de kendi ilçemize bir gelir sağlamak için geliyoruz. Her iki ayda alışverişlerimizi yapıp gidiyoruz. Bu Bedesten'i birazcık e, buradaki esnaf abilerimizden dinleyelim. Neden Bedesten demişler? Hacıköy'de neler oluyor?
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız? Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Sizlerin de
Biraz sizden dinleyelim.
Eyvallah.
Yani Hacıköy nedir? Niye Gümüşhacıköy denmiş? Bu Bedesten, bu saatin anlamı nedir? Böyle kısaca tabii gerçek tarihi tarihçilerden dinleriz mutlaka ama önce isminizi alalım.
Anladım. Evet. Şimdi Behzat Alparslan.
Oo, çok memnun oldum.
Sağ olsun, dükkanın sahibiyim.
Mustafa
Amcaoğlu Mustafa Alparslan.
Benim dedelerim falan, annemler hep buradan bandiklikler alan, elbiselikler alan, işlikler alan babaannem çok iyi biliyorum.
Evet. Çok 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 alışverişler yaptık. Çok alışverişler. Aynen.
Ben de altmış iki doğumluyum.
Şimdi isim neydi efendim?
Ben Fatma, Gümüşhacıköy, Çetmi Köyü'nden Fatma Çelik.
Fat, ha, Fatma. Ha Fatma Çelik, tamam tanıyorum. Şeyden tanıyoruz Facebook'tan.
Tanıyorsun.
Tamam Fatma. Burası Bedesten. Tarihi İpek Yolu'nun geçtiği yer. Güzergah yani. Çok eski tabiler. Yani bu Köprülü Mehmet Paşa tarafından e, yaptırılmış. Burası e, eskiden develerin gelip gittiği kapılar da onun için geniştir yani, biliyor musun?
Evet.
Yani bin altı yüz altmış bir yılında tarihi olan bir yer Bedesten.
Daha ben doğmamışım.
bin altı yüz altmış bir yani Köprülü
bin altı yüz.
Oo, bir an.
Mehmet Paşa döneminde
Bu
Evet, evet.
yani.
e, Bedesten'in yapılış tarihi olarak gözüküyor.
Yani alışveriş merkezi burası o dönemin yani.
Anladım.
Aslında Hacıköy'ün tarihi milattan önce dört bin yıllarına dayanıyor.
Biraz sesinizi.
Gümüşhacıköy'ün gerçek tarihi milattan önce dört bin yıllarına dayanıyor. Anadolu e, Medeniyeti Ansiklopedisindeki yirmi dokuz profesörün araştırmasına göre, o ansiklopedi bende mevcut zaten. Hititler e, Anadolu'ya gelirken Kızılırmak boyunu takip ediyorlar. Oradaki e, kil tabletlerden çıkan şeye göre, e, ifadeye göre Kızılırmak kıvrımının doğusuna yerleştik diyorlar. Coğrafi olarak baktığın zaman Kızılırmak'ta bir Kızılırmak yayı vardır, bir de Kızılırmak kıvrımı vardır. Bu Kızılırmak kıvrımı da e, Osmanlı'ya geldiğin zaman Kızılırmak bir Z şekli.
Dostlar merhaba YouTube aile. Şimdi biliyorsunuz Gümüşhacıköy'deydik bayram dolayısıyla on gündür bayram öncesi geldik. Şimdi tabii bütün ziyaretlerimizi yaptık. Ee, en önemli ziyaretlerden biri benim için çok önemli olan e, girişimci kadınlar.
Ee, bir araya gelip bir kooperatif kurmuşlar. Helal olsun Çetmilisine, Geçköylüsüne, Bedenlisine, Yemişenlisine köy kadınları birleşip bizim Türk kadınları el ele verip başaramayacakları hiçbir şey yok. Biz de onlara bizi kahvaltıya davet ettiler. Kendilerini ziyaret etmek istediğimi söyledim. Onlar da kendi elleriyle yaptıkları sac üstleri, e, reçelleri masada da göstereceğim. Şimdi onlara bir merhaba diyerek sizin de fazla canınızı sıkmadan tekrar merhaba.
Hoş geldiniz, hoş
Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz.
geldiniz.
İşte semaver çayımız, e, masada e, keşkeğimiz, sac üstlerimiz, doğal terelerimiz, yumurtaları kendileri üretiyorlar, domatesleri kendileri yapıyorlar. E, sac ekmeği meşhur. Bunlara işte lavaş dedikleri şehirlerde, e, bunu bizim e, Gümüşhacıköy kadınları yapıyor. <clears throat> Pardon. Bunu e, teresini dürüp yerler, baklalı dolmalarını yerler, su börekleri yapıyorlar.
Nerede bahçe ürünü?
Nasıl gelecek? Onu bir kısaca açıklar mısınız?
Bütün bu ürünler bizim kendi el emeğimiz, göz nurumuz. Siz, biz, biz size bir telefon kadar yakınız.
Ne yapmamız gerekiyor?
Telefona
Örneğin bir Sivaslı dostumuz sizi aradı. Dedi ki işte ben kuşburnumuz var meşhur. Değil mi? Su böreklerimiz, bayram baklavaları yaptınız. Yani ne yapmamız gerekiyor? Şimdi biz aradık sizi, sipariş vereceğiz.
Instagram ve Facebook'tan e, sipariş verebilirler e, Türkiye'li dostlarımız.
O zaman biz sizin Facebook adresinizi, Instagram adresinizi bizim YouTube kanalımıza ekleyelim.
Evet. Evet, aha, evet.
Ee, Türkiye'li hanımlar destek olalım bu kooperatifimize. Ee, kim reçel yemiyor? Efendim böyle güzel doğal ürünlerle hep beraber tadalım, destek olalım. Onlar da e, ailelere dokunalım. Ben şimdi görüşmek üzere diyorum, öpüyorum. Bakın orada şey de var, e, biber kuruları, patlıcan kuruları. Yok yok. Kameracı arkadaşımızdan rica edelim. E, mermaletleri de çektirelim. Kuşburnu e, mermaleti. E, şu nedir e, bunu ben? Madımak, Gümüşhacıköy'ün madımağı. Başkanım isterseniz yardımcı olursanız. Harika hanımefendi siz.
Bal kabaklı e, çıtır kabak reçelimiz, havuç reçelimiz, portakal suyuyla yapılmış.
E, mermaletleri de çektirelim. Kuşburnu e, mermaleti. E, şu nedir e, bunu ben? Madımak, Gümüşhacıköy'ün madımağı. Başkanım isterseniz yardımcı olursanız. Harika hanımefendi siz.
Bal kabaklı e, çıtır kabak reçelimiz, havuç reçelimiz, portakal suyuyla yapılmış.
Oo, bir şey var.
Pancar pekmezimiz, madımak, e, şey tarhananın konserveye girmiş hali, yaş tarhana olmuş oluyor, direkt hazır.
Sizi tekrar kutluyorum hepinize ayrı ayrı, helal olsun size.
Ayva reçellerimiz, Bunlar böğürtlen.
Peki bu tarafta ne var arkadaşım?
Buralar hep reçel grubumuz. Gül reçellerimiz, böğürtlen reçelimiz, kızılcık marmelatımız, yağlı biber turşumuz, e, alıç marmelatımız, çilek reçellerimiz, kayısı reçellerimiz, kuru basım yaprağımız, kargoyla hemen istediğinizde.
Harika. Peki Facebook'ta bunların fiyatları falan var değil mi?
Var var.
Arkadaşlar Facebook'a girerse görecekler.
Evet, fiyat listemiz var. Evet, evet.
Tamam, çok teşekkür ederiz hepinize.
Biz teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere diyoruz.
Bir telefon kadar
Destekleyelim arkadaşlar.
Siparişlerinizi bekliyoruz.
yakınız size Türkiye'li dostlarımız.
<laughs>
Bak başkanım ne diyor? Bir telefon kadar yakınız. Hadi Türkiye'liler, Almanya'dan kadınlarımız destekleyelim kooperatifimizi. Öpüyoruz. Hadi beraber kapatalım videomuzu.
Herkese selam olsun.
Lütfen abone olun YouTube kanalımıza ve bizi izlemeyi takip edin bizi.
Teşekkür ediyorum.